Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de kemiğin, dün kemik pişirmiştim. Dünkü e, paylaştığım videoda var. Bu kemiği e, etlerini sıyırdım arkadaşlar. Şuraya da bir bardak suyunu ayırdım. Çorbasını yapacağım. Önce gidip odun kesmem gerekiyor. Hadi gidelim odun kesmeye. Odun keseceğim arkadaşlar biraz. Kesebilirsem birkaç tane keseceğim. Zor oluyor sobaya koyarken. Bir kovayı doldurduk. Bunu da doldurduk mu tamam. Biraz da balkonda var kesilmiş odun. Şöyle kesebileceğim odunlara bakıyorum arkadaşlar. Kalınları kesemiyorum. Kalınları eşim kesiyor. İnceleri ben kesiyorum.
Bir tane daha kesersem tamam. Şimdi bunları götüreyim balkona arkadaşlar, kovalarımı. Ondan sonra da bir kova kömür doldurayım. Odunumu, kömürümü ayarladım arkadaşlar. Şimdi akşam yemeğine başladım. Burada un kavuruyorum. Kavurduğum unla paça çorbası yapacağım Allah izin verirse. Burada da patates yemeğim var. Kıymalı patates yemeği yapıyorum. Dolapta biraz biber vardı. Kapya biber. Çok az bir şey vardı poşette. Dedim onu da katayım. Sürekli elimin önünde fazlalık yapıyor. Dedim yemeğin içinde lezzet verir. Biraz pişsin, suyunu çoğaltacağım. Bu da biraz kavrulsun arkadaşlar. Ondan sonra içine dediğim gibi paça çorbası yapacağım. Mutfakta da pilav yapıyorum. Hatta pilavı da mı buraya getirsem? Pilavı da mı buraya getirsem diyorum ama sığmaz herhalde. Neyse, biraz ocakta olsun pilav. Son anda sobanın üstüne getiririm. Şimdi bir taraftan ocağın üstünde pilavı yapıyorum arkadaşlar. Buraya da yarım kaşık salça koydum. Unum kavruldu güzelce. Unla birlikte salçayı da kavuruyorum. İçine de biraz, biraz dediğim yani bu sarımsağın hepsini koyacağım. İçinde ben sarımsağı bütün seviyorum. O yüzden şöyle birkaç diş sarımsak attım. Sarımsağın da kokusu çıksın güzelce.
Ondan sonra arkadaşlar soğuk suyla bunu açacağım. Şimdi suyunu katıyorum. Sabaha ayrı hazırlık, akşama ayrı hazırlık. Hep hazırlık içindeyiz. Sıcak su koyunca çok telaş yaptırıyor insana bu. Çabuk çabuk topaklanıyor. Hemen çabuk çabuk yapmak gerekiyor ama soğuk suyla daha garanti oluyor. Burada da bir bardak kemik suyum var arkadaşlar. Bu kemik suyunu da kattım. Tamamen kemik suyundan yapmadım bu sefer. Kemik suyunu normalde hep e, şey yapardım. Başka bir kaşık getireyim ben buraya. Komple kemik suyundan yapıyordum. Bu sefer komple kemik suyundan yapmadım. Arkadaşlar. Dedim hafif olsun. Şimdi etini göstermiştim zaten. Etini katacağım. İçinde ilik de var. Kemiğin içinden çıkardığım ilik. Bu böyle olsun. Ben pilavıma bakayım arkadaşlar. Pilavı da getirdim sobanın üstüne arkadaşlar. Pilav da burada oluyor. Çorbamız gayet güzel oldu. Şöyle iliklerini kemiğin içinden çıkardığım gibi duruyor. Parçalamadım hiç. Şöyle bütün bütün ilikler var. Gördüğünüz gibi. Çorbam gayet güzel oldu.
İçi bol etli. Harika bir paça çorbası oldu arkadaşlar. Sarımsağını da bol koydum. İsteyen sarımsağı ezip de e, biraz yağda böyle e, sarımsağı eziyorsun. Yağda e, kavuruyorsun. Üzerine döküyorsun. Öyle de güzel oluyor. Ama ben sarımsağı bu çorbanın içinde bütün sevdiğim için ununu, soğanı, şeyini, salçasını kavururken içine bütün bütün sarımsak koydum. O yüzden e, ben böyle yapıyorum ama dediğim gibi sarımsağı ezip yağda kavurup da üzerine cos diye dökerseniz öyle de güzel oluyor. Burada da patates yemeğim oldu. Şöyle. Bayağı biraz fazla yapmışım. Elimin ayarı hiç yok. Şöyle güzelce fıkır fıkır kaynıyor burada. Şöyle çorba biraz daha kaynasın, alacağım. Çorbanın kıvamı yeterli, böyle iyi. Pilavım da biraz daha suyunu çeksin, onu da alacağım. Öyle işte arkadaşlar. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Çorbamı, patates yemeğimi, pilavımı yaptım. Odunumu, kömürümü ayarladım. Öyle günlük işler, günlük hayat. Bizimki de böyle yani. Ee, yapmışken de sizlerle de paylaşayım dedim. Arkadaşlar kanalıma denk geldiğiniz zaman abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Ee, bunlar kanalım için çok önemli. Ee, kanalıma abone olursanız, yorum, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ee, yorum, beğeni, işte bunlar e, kanalımı ön plana çıkaracak. Bana destek olmak istiyorsanız e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.